Bir ölü yıkayıcısı kadın yıllarca önce Ankara'da emekli olmuş. Yani hastanelerde, morgda görevli olan bir kadın, hiç unutmam, bir gün beni aradı, öyle dedi bana. Hocam dedi, ben 2 günde bir ölü yıkardım dedim, nöbet usulü herhalde. Bazen 3-4 kişiyi, bazen bir kişiyi yıkardım. Ama ölü yıkadığım günlerin gecesinde uyuyamazdım diyordu. Dedim niye böyle söylüyorsun? Çünkü dedi onun mezarda nasıl bir halde olabileceğini düşünüyorum da uykularım kaçardı. İl gece her ölü yıkadım il gece, ölünün gömüldüğü il gece uyuyamazdım derdi. Hayatın yarısı uykusu geçmiş, ne biliyor musunuz bir kadın. İbret tabii ki. Peki ne oluyor kabirde ilk gece? Hemen kısaca söyleyeyim. Bizi yıkıyorlar, efendim bizi kefenliyorlar, namazımızı kılıyorlar ve sonra bizi mezara koyup gidecekler. Yani 2 metre derinliğinde, 2 metre, 2,5 metre uzunluğunda bir mezar. Mezarın bir oyuğuna, kıble duvarına tarafına bizi böyle sağ tarafımıza gelecek şekilde, yüzümüz kıbleye gelecek şekilde bizi koyuyorlar, üstümüzü örtüyorlar ve gidiyorlar. Ondan sonra Allah'ın melekleri geliyor, hadislerin ifadesine göre Münker ve Nekir denilen iki melek geliyor. Mezarda manen bizi oturtuyorlar. Yani fiziksel anlamdaki bir oturtma gibi anlamamak gerekir. Oturtuyorlar ve sual başlıyor, soru başlıyor. O sual illaki dille olan bir sual olmayabilir. Kalbi sorgulama da olabilir. Mesela rüyada konuşuyorsunuz ama rüyada harfsiz, kelimesiz, dilsiz konuşuyorsunuz. Buna benzer bir hal işte. Ve insana Rabbin kim, peygamberin kim, kitabın kim diye İslam'ın temel akideleriyle ilgili sorular başlar. Eğer kişi Allah'ı biliyorsa, Allah'la ilgiliyse, peygamberini biliyorsa, kitabını biliyorsa, kıblesi belliyse kişinin bu sorulara çok rahatça böyle hani böyle yağdan kıl çeker gibi cevabını verir. Melekler derler ki ne müjde, ne müjde sana, ne mutlu sana, sen bildin Rabbini, sen bildin peygamberini, sen artık Allah'ın katında iyilerdensin der. Ve ondan sonra bir çukur, yani konulan mezarın yanından bir kapı açılır. O kapı cennete açılan bir kapıdır. Yani artık onun mezarı cennete benzeyen bir bahçeye dönüşür. Onun için Peygamberimiz el kabru imma ravdatun min riyadil cinan, yani cennet bahçelerinden bir bahçedir mezar, ev hufratun min huferin niran diyor veya cehennem çukurlarından bir çukurdur diyor. Hazreti Resul sonsuz salat ve selam ona olsun kabri anlatırken, yani İkinci kişi de nedir? Mesela peygamberin kim diye sorduğunda veya Hazreti Peygamber'i gösterirler mezarda. O manevi boyutta Müslüman olan, mümin olan kişi peygamberi görür görmez der ki o benim peygamberimdir. Yani dünyada Hazreti Peygamber'i görmemiş olsa bile o anda Resulullah'ı tanır ve der ki o benim peygamberimdir. Melekler de derler ki o peygamberindir, evet doğru söyledin. Eğer kötü bir insansa, yani Allah'la irtibatı olmayan bir insansa Hazreti Peygamber'i gösterirler. Bu kişi hakkında ne dersin? Resulullah'ın silüeti, rengi, Resulullah'ın resmi, hayali orada belirir. Adam başlar ı ı ı demeye, yani kekelemeye başlar. Konuşma zorluğu çeker manevi alanda. O zaman der ki efendim, efendim demeye başlar. İşte melekler derler ki hay senin efendin sana kalsın diye orada bir söz kullanıyor Hazreti Peygamber. Diyor ki öyle bir vururlar ki cinler ve insanların dışındaki herkes o adamın bağırmasını duyar ve mezarından bir çukur açılır, cehennem bahçesine benzer bir azap başlar. Ne kadar devam eder o azap? Allah bilir. Ne zaman biter? Allah bilir. Şiddeti ne olur? Allah bilir. Kıyamete kadar mı devam eder? Allah bilir. Bu konuda çok şey söyleyebiliriz ama işin nihai kelimesi Allah bilir. Çünkü bütün ayrıntılar kişiler bazında bize anlatılmıyor. Biz ancak bize anlatılanı söyleyebiliriz.